Enflasyon raporundaki Söylemleri üzerine PPK metni çok net değil mi?
Söylemler.
Her şey bu kadar netken bir anda yerel seçimler sonrası bir şey olacak ve dolar TL şu andaki hani o
Kontrollü gidişinden
biz basamaklı basamaklı kontrollü. Onu sen çok güzel açıklıyorsun. Ben sana diyorum ki dolar TL'nin ortalama günde yükseliş ortalaması %0,18. Ben baktım %0,18 şeyle 0.16, 0.26 dolar endeksinde yükseliş olduğu zaman bazen binde 5 üzeri hareketler filan.
her gün 0.18 0.18 gidiyor. Ha.
Şu anda geldik 31.18. Şimdi bu arkadaşlar, bu yazıları yazan, bu söylemleri yapan arkadaşları da ben çok iyi anlıyorum. Ben siyaset yorumcusu değilim. Bana ne yerel seçimlerden. Ama biz burada Türk lirası üzerine yazılan ve yapılan yorumları insanların anlayabileceği şekle sokmaya çalışıyoruz.